Kızım burada oturmuşsun öyle hayalet gibi sessiz sessiz ödümü kopardın ya. Bu nereden çıktı?
Çocukluğumdan. Annem yapmıştı. Ben de adını Güneş koymuştum. Böyle küçükken oraya buraya bir şeyler saklardım. Bu kalmış.
Hmm, demek bu saklama olayları çocukluktan kalma. Ne oldu hani senin o geliyordu bu kadar patırtı çıkmadan önce?
Gelmesin daha iyi.
Yani bu o Oktay'ın o'su değil diyorsun. Kim ya bu saatte ya?
Değil Oktay'ın olsun falan. Sen de kimseye bir şey söyleme. Kerim abla kusura bakmayın ne olur biz herkesi huzursuz ettik.
Kızım bırak şimdi huzursuzlanmayı ya. Ne oluyor böyle her gece her gece? Ben sana dertlendim de geldim.
Bir şey olmuyor. Bundan sonra da olmayacak.
Karanlıkta pek seçemedim. Oktay mıydı kapıdan çıkan? Savcı çıktı mı kızım?
Pardon. Kerime abla siz nereden tanıyorsunuz savcıyı?
Meryem.
Tamam abla tamam. Sormadım varsay. Boşuna günaha girme. Mübarek kadınsın. İyi geceler. Hadi ben yukarı çıktım.
Meryem. Ben yanlış bir şey mi yaptım kızım?
Yok abla. Senlik bir şey yok.
Tamam. Hadi iyi geceler.
Bu Kerime Hanım nereden tanıyor Oktay'ı? Yani sen davadan önce de tanıyor muydun bu savcıyı? Anlaşıldı.
Selma sorma. Bilmemen daha iyi.
Ben bilmeyeyim. Ama bence sen şunu bil. Böyle susman hiç kimse için iyi olmayacak Meryem. Özellikle de sevdiğin adam için. Bence bunu da yaz bir yere.
Kılına zarar veremem. Seni incitemem ama onun sana dokunmasına izin verdiysen sen de onu seviyorsun demektir. O herifin leşini buraya sererim. Bir daha kendine kimseyi dokundurmaya cesaret edemezsin. Dokundu mu sana?
Ben Meryem Akça. iki Ağustos iki bin on yedi tarihinde gece saat on civarında Beykoz mevkiinde bir kaza yaptık. Arabada ben ve o zamanki erkek arkadaşım vardı. Kendisi ertesi sabah yeni işine başlayacağından ve alkollü olduğundan dolayı direksiyonda o olduğu halde suçu ben üstlendim. Birine çarptığımızı bilmiyordum. Dava süreci boyunca direksiyondaki kişiyi saklamamız mümkün oldu. Ortaya çıkmadı çünkü o gece kazayı yapan kişi, direksiyonda olan kişi ertesi gün işe başlayacak olan savcı Oktay Şahin'di.
Şimdi baş başa kaldık.
Berk tamam bırak. Bırak hadi defol git sen de.
Annem mi sordu sana?
Bir şey söylemedim. Ama eğer babamla ilgili bizi satarsan gidip Savaş'a her şeyi anlatırım.
Annemi mi sordu diyorum.
Evet.
Meryem niye aramış, ne dedi?
Bilmiyorum, git kendin sor.
Ne dedi diyorum sana?
Ya mail mi ne atmış bilmiyorum.
Telefonum nerede benim?
Tezgahtaydı. Al ve defol hadi.
Hani yok burada telefon, nerede?
Beliz.
Benim. Sen ne gönderdin bana?
Aç bak.
Ne gönderdin diyorum.
Aklından geçeni.
Yapmadın değil mi Meryem? Bir delilik yapmadın değil mi?
Ben ömrüm boyunca susardım. Beni sen mecbur bıraktın. Sana sevdiklerimden uzak dur dedim. Bundan sonra güzellikle değil, zorla duracaksın.
Allah kahretsin! Savaş telefonumu aldı. Her şeyi öğrenecek. Bakacak mı bakalım o zaman senin yüzüne? Allah kahretsin.
Aferin, aferin.
Konuşma lan.
Beter ol. O kadar acı çekiyorsun ki şu an dokunmak bile istemiyorum sana. Aa, bizden mi çekiniyorsun? Biz biliyoruz her şeyi.
Ben Meryem Akça. iki Ağustos iki bin on yedi tarihinde gece saat on civarında Beykoz mevkiinde bir kaza yaptık.
E, çok iyi gidiyordu. Niye kapadın?
Ne oldu, niye kapattın? Kalbin dayanmadı mı Meryem seni satarken izlemeye? Hayatı boyunca saklardı hani sırrını.
İzleyeceğim. Burada değil, bizzat yerinde izleyeceğim. Siz de çenenizi kapalı tutacaksınız.
Sen bizi tehdit edebilecek durumda değilsin Oktay. Susacağım. Ama senin için değil. Babamın davasını açacaksın. Yoksa konuşurum. Hayatım boyunca içeride kalman için elimden gelen her şeyi yaparım. O duvarlar üstüne üstüne gelir Oktay. Sonra bir gece o el kadar hücrende kendini asıverirsin. Arkandan da bir tane ağlayan olmaz. Şimdi defol git bu evden.
Hepsini ödeyecek. Söz veriyorum ödeyecek.
Alo Ertan. Benim telefonun sinyalinden takip etsinler, bulmamız lazım.
Mız derken?
Telefonun içinden çıkacak şeyler senin de canını sıkacak. Sıkmıyorsa da sıkmasını sağlarım.
Eh bu da bir şey, en azından hesap vermek zorunda kalıyorsun.
Benim canımı sıkma Ertan. Sıkma benim canımı. Hallet şu işi.
Tamam tamam bakıyorum.
Aç şu gönderdiğin şeyi izlemek istiyorum.
İzlemedin mi daha?
Aç. İzlerken yüzüme bakmanı istiyorum. Aç şunu.
Benim bu hayatta savaş dışında yüzüne bakarken mahcup olacağım kimse yok. Ben Meryem Akça. iki Ağustos iki bin on yedi tarihinde gece saat on civarında Beykoz mevkiinde bir kaza yaptık.
Bunu yapacağını biliyordum.
Arabada ben son şansın. O zamanki erkek arkadaşım vardı.
Şimdilik
Başsavcıya gitmedim. Direksiyonda o olduğu halde suçu ben üstlendim. Birine çarptığımızı bilmiyordum.
İzledim, aradım mı seni?
Dava süreci boyunca onun adını bile ağzına alamayacaksın bundan sonra. Kişiyi saklamamız mümkün oldu.
Ödün koptu değil mi izleyecek diye?
Ortaya çıkmadı çünkü
Bir cesaret öğrensin istiyorsun ama içten içe aklın gidiyor.
o gece kazayı yapan kişi,
Nefret edecek senden. Tiksinecek.
direksiyonda olan kişi... Ama bir şey olmasındansa yüzüme bakmasın. Ertesi gün işe başlayacak olan savcı Oktay Şahin'di.
Yedeği nerede bunun?
Çık yukarı istersen. Ama o zaman sırrını biri daha bilecek. Seçim senin.
Nereye sakladın? Bilgisayara mı attın? Söylesene nerede?
Ee, yeter be yeter! Bıktım ulan hepinizden. Ne Mahmud'unuz bitti, ne Oktay'ınız bitti. Bela mısınız lan siz bizim başımıza? Ha?
Nerede Meryem?
Bak ona bakmayacaksın artık. Bana bakacaksın bana. O bugüne kadar iyiliğinden sustu yeterince ama bende ondan hiç yok. Biliyor musun? Kendim için yattım içeride. Şimdi gerekirse bir kere de Meryem için yatarım, anladın mı? Zaten sen de adamlık olsa yaptığın pisliği üstlenirdin üç gün öncesine kadar. Hadi, hadi çık dışarı. Hadi, hadi çık bizim hayatımızdan hadi.
Hesabını vereceksin o çok sevdiklerinin.
Bak hala konuşuyor ya. Yürü be yürü. Arsız köpek gibi kovdukça geliyor, kovdukça geliyor. Şuna bak.
Yine geleceğim bak, göreceksin sen.
Gel, gel ulan. Gel de göreyim. Hadi gel.
Buldunuz mu?
Arıyorlar. Çok sürmez.
Bulur bulmaz ara, bitireceğim o herifi.
Şerefsiz köpek ya.
Selma niye belli ettin bildiğini?
Aman bugüne kadar belli etmedik de ne oldu sanki? Bir gece rahat huzur içinde uyuyabildik mi şurada?
Çoluğun var, çocuğun var. Ne yapıyorsun sen?
Ben çoluğumu da korurum, çocuğumu da korurum, gerekirse seni de korurum. Anladın mı?
Tanımıyorsun onu.
O da beni tanımıyor canım benim. Ne olacak? Ayrıca ben çocuğumu böyle itlerin, serserilerin dolaştığı sokaklarda büyütmek istemiyorum. Şimdi bana bak, ben aşağı iniyorum, bir kahve yapıyorum. Sen de benimle geliyorsun. Oturuyorsun ve her şeyi bir bir anlatıyorsun bana, tamam mı? Eveleme geveleme istemiyorum ben bundan sonra.
Ben korkuyorum birinize bir şey olacak diye.
Sen korkma. Artık sen korkma.
Bunu ödeyecek.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.